Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni videoda arkadaşlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft'ta tuzak yapacağız arkadaşlar. Şimdi girelim arkadaşlar. Evet, tuzak yapacağım arkadaşlar. Gelsin arkadaşlar, hemen ben açacağım arkadaşlar videoyu. Evet arkadaşlar, geldi, şimdi hemen başlayalım arkadaşlar. Hemen şöyle dünyam diye girelim arkadaşlar. Hemen iki dakika bekleyelim. Çok güzel bir tuzak arkadaşlar. Arkadaşınıza yapabilirsiniz bunu arkadaşlar. Çok ama çok güzel bir şey arkadaşlar. Hemen şimdi arkadaşlar malzemeleri ve yapılışını göstereceğim şimdi size arkadaşlar. Hemen geliyor arkadaşlar şimdi. Acele etmeye gerek yok. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bekliyor, bekliyoruz, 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 bekliyoruz. Arkadaşlar bu arada saat dört elli iki geçiyor. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Bak. Böyle bir şey yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle kenarına geliyorum. Arkadaşlar şimdi yapacağımız şey arkadaşlar. Bir kere kazın arkadaşlar. Onu iki kere kazın arkadaşlar. Şöyle böyle üç, dört, beş kere gidin arkadaşlar. Sağ tarafa gidin şöyle. Evet. Evet. Bu kadar genişlik yeter arkadaşlar. Hemen şuradan da değiştirelim. Şöyle. Heh. Hemen ortasına kazalım şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar iki kere kazacağız burayı. Ya üf. Köylü bir git şuradan ya. Sinirliyim zaten. Evet arkadaşlar, şöyle iki kere dediğim gibi kazıyoruz. İki kere, iki kere. Şöyle böyle, böyle. Arkadaşlar şimdi gerekli malzemelerimizi söyleyeceğim. Hemen şöyle hızlıca yapalım. Böyle, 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 böyle. Evet arkadaşlar, bunu yaptıktan sonra hatta ben şurayı kapatayım arkadaşlar, çünkü çok uyuz oldum. Gerçekten çok uyuz oldum. Şunu değiştir. Hemen şunu şunu kapat. Heh. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir şey oldu arkadaşlar. Şimdi lavı şöyle en alta bir kere koyun arkadaşlar. Şimdi o dağılacak. Evet, dağılıyor yavaş yavaş. Şöyle. Şöyle evet. Arkadaşlar şöyle doldurun arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, böyle yapıyorsanız iyi gidiyorsunuzdur arkadaşlar. Bir lav arkadaşlar. Ben şöyle hemen şöyle arkadaşlar. Şöyle alalım şurayı. Heh. Şimdi böyle olacak arkadaşlar. Şurayı az daha şöyle. Heh. Şimdi böyle oldu arkadaşlar. Şimdi lav arkadaşlar. Lavı bırakıp hemen şöyle örümcek ağını alıyoruz. Ve şöyle üstünü kapatıyoruz arkadaşlar. Böyle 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 üstünü kapatın arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel bir tuzak. <clears throat> Evet. Şimdi arkadaşlar bir tane de köylü alın arkadaşlar. Deneyin, oluyorsa güzeldir arkadaşlar. Böyle köylü alın, üstüne koyun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi örümcek ağının üstünden hiç kaçamıyor arkadaşlar. Alta doğru, lava doğru gidiyor ve yanarak ölüyor arkadaşlar. Çok güzel bir şey arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi kaçamıyor arkadaşlar. Ve gördüğünüz gibi öldü arkadaşlar. Böyle bir güzel tuzak. Gördüğünüz gibi kaçamıyorum arkadaşlar. Çok zor kaçmam şu an. Gördüğünüz gibi ben de yanıyorum. Evet. Hemen şunu alalım. Şöyle atalım şuraya. Evet arkadaşlar. Böyle bir güzel tuzağımız var arkadaşlar. Bu videomda bu kadardı arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bye bye.